Rüya gibi bir İtalya gezisine hazır mısınız? Gondol sefaları, muhteşem sarayları, anıtları, müzeleri, panoramik güzellikleriyle unutulmaz bir İtalya gezisi sizleri bekliyor. Romantik şehir Venedik'te gondol sefası yapın. Pincio ve Gianicolo tepelerinden şehrin doyumsuz seyrine dalın. Gezi yerleri ve anıtlarının bolluğuyla ziyaretçilere meydan okuyan Roma'yı keşfedin. Kolezyum, San Pietro, St. Peter Bazilikası, Vatikan Müzeleri, Aşk Çeşmesi, İspanyol Merdivenleri, San Marco Meydanı, meşhur Eğik Kule. İtalya'da sizleri büyüleyecek bir tatil yapın. Su üzerine inşa edilmiş rüya şehir Venedik'te gondol sefasının tadını çıkarın. İtalya gezisini Fay Turizm farkıyla yaşayın.